Selamünaleyküm. Biz şu anda Kofçaz'da olmamız hasebiyle Kofçaz'la ilgili duygularımızı ve alemimizden geçen <clears throat> hatıratı inşallah kaydetmeye çalışıyoruz. Kısa kısa. Şimdi aklıma gelen ölüm konusunda birkaç kelime ifade etmek istiyorum. Ölüm haktır. El-mevtü hakkın diyoruz ya, ölüm haktır. Hak olduğuna inancımız var ama maalesef ama maalesef kendi nefsim itibariyle söyleyeyim. Ölüm konusunda tam böyle inandığımı söyleyemiyorum. Yani mesela şöyle ifade edeyim. İnanıyoruz lakin hazırlık yok. Yani madem ki ölümün bu dünyanın fani olduğuna inanıyorsun, bir gün öleceğine inanıyorsun. O zaman neden böylesin yani? Neden dünyaya saldırıyorsun? Neden dünya tarafında, dünya cihetiyle planlar, projeler yapıyorsun? Neden böyle dört elle sarılma dediğimiz dünya senin sevgi kaplamış kalbini, ruhunu, meşgaleni, sayeni, çalışmanı, saatini, vaktini. İnsan kendime soruyorum bu şekilde. Yani ölümün hak olduğuna inanıyor musun diyorum. Evet, lafzen, kelime olarak inandım diyoruz ama maalesef yaşantı itibariyle onu doğru olarak ifade edemiyorum yani. Eksikleri, çok eksikleri var. Rabbim inşallah onları da tamamlamayı nasip etsin inşallah. Ben şimdi şu anda mesela 3 tane evladım var. Birisi 26 yaşında, birisi işte 24, 25 yaşında. Ondan sonra biri de 7 yaşını bitirmiş, 8. yaşında. Kendim de 57 yaşına girmiş bir vaziyetteyim. Bir gün öleceğiz. Ama ölümden sonraki hayatı şöyle düşünüyorum da yaptığımız hatalar, kusurlar, eksikler beni titretiyor gerçekten. Yani lakaytlıklar, teslimiyetsizlik, isyanlar, vurdum duymazlık gibi nefsimin hatalarını düşündükçe gerçekten titremek durumundayım. Yani titriyorum diyesem mübalağa değil inşallah. Korkunç bir vaziyet yani. Yani ateşi gördüğü halde ateşe yaklaşmak gibi düşünün. Evin yanacağını bildiği halde evini terk etmek gibi düşünün. Evladı tehlikeye girmiş, evladı yanacak büyük bir tehlike içerisinde olduğu halde sanki yola devam eden bir yolcu misali.
Biz de öyle bir şey ki dünyanın bu <clears throat> lezaizi içerisinde, lezzetler içerisinde hiçbir şey yokmuş da sanki cehennem yok, hesap yok, mizan yok, terazi yok, efendime söyleyeyim yolculuk yok, kabir yok, ölüm yok, sorgu sual yok, yani yok yok yok. Sanki böyle bir vaziyetteyiz. Buna ancak ağlamaktan, sızlamaktan, titremekten başka nasıl mukabele edilir? Ben de bilemiyorum yani. O cihetten şu konuşmalarım inşallah belki istikbale hatıra, bir yadigar bırakma nevinde. Ben düşünüyorum keşke babamdan, annemden böyle hatıralar olsaydı. Onların derslerinden istifade etseydim, onların konuşmalarından, onların neler düşünüyorlardı. Onlar mesela annem babamın amacı neydi, misyonu neydi, gayesi neydi, hedefi neydi? Onları bilseydim ben çok ders alırdım diye düşünüyorum. İnşallah bizden sonraki nesle de yadigar bırakmak, bir hatıra bırakmak amacıyla inşallah bu görüntüler gurur ve gurura sebep değil de inşallah tahdisi nimet olarak Allah'ın vermiş olduğu sayısız nimetlere karşı bir şükür mahiyetinde çocuklarıma, evlatlarıma, gelecekte eğer seyrederlerse torunlarıma bir hatıra bırakmak manasında. Amacımız dünya hayatının faniliğini ifade etmek, o faniliğini ders alıp önce başta nefsimize fani olduğunu kabul ettirmek, hatırlamak, değil mi? Bu manada bir çekim, bir öz çekim. Hani şimdi öyle diyorlar, öz çekim, dış çekim, iç çekim diye kelimeler çok kullanılıyor. Ben de böyle bir ufak bir çekim diyeyim artık, yani o öyle ifade edeyim. Rabbim inşallah bu hatıraları inşallah ahiretteki hayatımıza hasenat getiren, inşallah tefekkür mahiyetinde, iman noktasında, ameli salih noktasında hayıra vesile olacak görüntüler olur inşallah. Bizim lehimize şehadette bulunacak görüntüler olur düşüncesiyle böyle ifade ediyorum. Ölüm evet haktır. Bugün burada varım ama yarın kabirde miyim? Bir ay sonra mı kabirde olacağım? 2 ay sonra mı kabirde olacağım? Bir sene sonra mı kabirde olacağım? Şu anda mesela 24, evet 25 Temmuz 2021. Ya kaç sene sonra kabirde olacağım bilmiyorum ki. Allah bilir. Bir gün ama mutlaka baş tarafıma ve ayak tarafıma birer taş dikilecek. İşte falanca şu zaman doğmuş, şu zamanda öldümüştür. Allah rahmet eylesin diyeceğim. Ama bu amel yaşanan tarih içerisinde nasıl bir hayat yaşanmış, nasıl bir kimlik ortaya koymuş, nasıl bir tarih ortaya koymuş, bu sorulacak yani, hesaba çekilecek, inceden ince hesaba çekilecek. Rabbim inşallah doğumumuzdan <clears throat> ölümümüze kadar inşallah kendisine ubudiyette, tefekkürde, imanda, teslimiyette, ameli salihte, kendisini tanıyan, bilen, Resulüne itaat eden ümmet, kul ve ümmet şuur içerisinde yaşamayı ve yaşantısını da tamamlamayı Rabbimiz bize de ihsan etsin. İnşallah bizden sonraki evlatlarımıza, torunlarımıza, yavrularımıza, zürriyetimize inşallah Bize dua eden, bize tevbe eden, bizim adımıza hayır söyleyen nesiller yetişmesini Rabbimize temenni ediyoruz. İnşallah bu görüntüler onlara nasıl olur? Yani bizim babamız ve dedemiz bu minvaldeydi, bu temennideydi. İnşallah biz de bu temenni içerisinde rolümüzü, minnettarlığımızı ve şükrümüzü Allah'ın razı olduğu, Efendimizin tavsif ettiği bir vasıfta olmayı dilerler. Yani inşallah dilemesini, istemelerini istiyoruz inşallah. Biz de bu görüntüyle inşallah hem hatıra mahiyetinde, evet. Şöyle hemen gezdirelim. Evet, çok hoş bir manzara. Çok hoş yapılmış bir arz. Cennet. Yani cennet bahçesi. Adem'in cennet yaratılması gibi işte Mustafa'nın da sanki bir cennet yaratılıp bu tepeciye konduğunu düşünebilirsiniz. Yani biz dünyada bir yolcuyuz, değil mi? Kısa bir yolculuğumuz var, kısa bir ömrümüz var. Bu yolculuğumuzu inşallah Rabbimize olan minnettarlığımızı, Rabbimize olan nimeti, şükrümüzü inşallah hakkıyla yapamasak da en azından o yolda olmayı Rabbim kabul buyursun inşallah.